Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün sizlerle birlikte büyük istek üzerine peynir yapacağız. Daha önce bir ev peynirlerinden denemişliğimiz vardı biliyorsunuz ki evde yapılan peynirlerimizden böyle taze köy peyniri yapmıştık. Ve bundan sonrasında benden mozzarella yapmamı isteyen çok fazla oldu ve ben de bu güzelim sütlerimizle sizlere taze mozzarella peynirini nasıl kolay yapabileceğimizi göstereceğim. Burada gördüğünüz üzere 4 litre taze sütüm var, elma sirkem var ve derecem var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Çok kolay, çok pratik ama bir o kadar lezzetli bir tarif olacak. Eminim ki bayılacaksınız ve artık dışarıdan değil, kendi mozzarellalarınızı yaparak kendi üretiminizle devam edeceğinize inanıyorum. Başlayalım o zaman. Öncelikli olarak sütlerimi tencereme boşaltıyorum. 4 litre sütüme yaklaşık 250 mililitre kadar sirke kullanacağım. Burada en önemli nokta sütümüzü 48 dereceye kadar ısıtmamız olacak. Ne azı ne fazlası. Tam tamına 48 derece. Eğer çiğ süt kullanıyorsanız çiğ sütü kaynattıktan sonra ılımasını bekleyip yine 48 dereceye geldikten sonra mayalandırma işlemini yapabilirsiniz. Yani çiğ sütte dediğim gibi önce kaynatıyoruz, fokurdatıyoruz. Daha sonra altını kapattıktan sonra ılımayı alıyoruz ve 48 dereceye geldiğinde mayalandırma işlemini yapıyoruz. Aynı mantık ama pastörize süt kullanıyorsanız hiç kaynatmanıza gerek yok. Dediğim gibi 48 dereceye geldiğinde hemen mayalandırma ya da kestirme işlemini yapmaya başlıyoruz. O zaman şimdi sütümüz ısınsın bakalım. Şimdi sütümüzü bir ölçmeye başlayalım artık. Bakalım derece ilerliyor. Bu arada diğer bir önemli nokta, buraya ikinci bir tencere koydum. İçine su koydum. Isıtıyorum ve süzgecimi koydum. Çünkü mozzarellamızı yaparken sıcak suda şekillendireceğiz. Eritip tekrardan şekillendireceğiz gibi bir şey olacak. O yüzden yanında hemen sıcak bir su tenceresi olması çok önemli. Bu arada sütümüz neredeyse 40 dereceye yaklaştı. 1-2 dakika içinde 48 dereceyi bulacak. 48 dereceyi bulduğu anda hemen altını kapatıp sirke ile kestirme işlemini yapacağız. 48 dereceye geldi sütüm ve hemen altını kapatıyorum. Hemen hızlı bir şekilde bakın 250 mililitre sirkemi koyuyorum ve hızlı bir şekilde karıştırıyorum.
Bu işlemlerin hızlı olması bizim için çok önemli. Bakın hemen birikmeye başladı bile zaten. Görüyorsunuz. Toparlanana kadar peynirimiz böyle karıştırıyorum. Bu daha da yoğunlaşacak karıştırdıkça. İyice yoğunlaştıktan sonra bakın suyun rengi böyle hafif bulanık sarıdan berrak sarıya dönene kadar bu işlemi yapıyoruz. İyice berraklaşmaya başladı farkındaysanız suyumuz. Ve peynirim bayağı güzel bir şekilde toplanmaya başladı. Dediğim gibi burada ısı çok ama çok önemli. O yüzden eğer peynir yapmak istiyorum diyorsanız mutlaka bir tane termometre, mutfak termometresi elde edin ve mutfaklarınızda kullanın diye tavsiye ederim. Bakın suyum nasıl oldu. Berrak bir sarımtırak. Peynirim neredeyse tamamen toparlanmış durumda. Bakar mısınız? Muhteşem bir peynir oldu. Artık bunu alıp şuna aktarabilirim. Şöyle koyuyorum. Biraz suyunu böyle sıkıyorum hafiften. Sonra kalan peynirimi de üstüne ekliyorum. Hala işlemimiz devam edecek. O yüzden hemen sıcak suyun içine koyuyorum. Suya mutlaka peynirim temas edecek. Mutlaka temas edecek. Sıcak suda işlemime devam ediyorum. Bakın temas ediyor. Şöyle göstereyim, bu çok önemli. Peynirimi sündürmek ve şekillendirmek adına, pürüzsüz bir kıvama gelmesi adına bu çok önemli. Bu işlemi şöyle yaklaşık 3-4 dakika katlama şeklinde yapıyoruz. Katlaya katlaya çeviriyoruz ve hafiften bastırıyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Bu çok önemli bir işlem. Dediğim gibi bir 4-5 dakika kadar bunu yapacağız. Ondan sonrasında tamamıyla sündürme ve şekillendirme tarafına geçeceğiz. Bu arada ayırdığımız peynir altı suyumuzu da daha sonra kek, börek, çörek, poğaça gibi ürünlerde kullanabilirsiniz. Ayrıca çorbalarınızda bile kullanabilirsiniz. İsterseniz de atabilirsiniz. Ama bağışıklık sistemi için güzel olduğu için size poğaçalarınızda, keklerinizde kullanmanızı öneririm. Evet, peynirimi ateşten aldım. Yaklaşık 4-5 dakika kadar bu şekilde Sündürdüm iyice. Şimdi iyice şöyle sıkıyorum. Suyunu alabildiğim kadar almaya çalışıyorum. Bakın bu dediğim gibi peynir altı suyum. Bunu her şekilde çorbalarınızda, pasta, börek, çöreklerinizde kullanabilirsiniz. Daha sonra artık bundan sonra böyle el yardımıyla devam ediyoruz. Ellerimle bunu bu şekilde bastırarak katlama yöntemiyle, bakın bu çok önemli, fazla sütünü çıkartıyorum. İyice bastırın ki katlayarak bakın nasıl pürüzsüz de bir kıvam almaya başladı. Bu arada istediğiniz şekilde bölebilirsiniz. Ben bu mozzarellaları yaklaşık şöyle 3 tane büyük mozzarella'ya böleceğim. Bakın hala sıkıyorum ve suyu çıkıyor. Şu şekilde İçeri doğru kenarlarından katlıyoruz. İçeri doğru katlıyoruz. Şekillendiriyorum içe doğru. Bunu ufak mozzarellalarda yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum ve avucumda yuvarlıyorum. Bakın. Avucumda yuvarlıyorum ve şekillendiriyorum. Hala sıcakken bunu çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle buz dolu bir kabım var. Bu çok önemli. Şeklini koruması ve hemen soğuması için buz dolu kabıma alıyorum ve atıyorum. Ve bunu soğuk suda yaklaşık bir 5-10 dakika kadar bekleteceğim. Ondan sonra çıkartıp streçleyip buzluğa kaldıracağım. -18'de bekleteceğim. 5 dakika sadece. Ondan sonra çıkartacağım ve artı 4 derecede 1 saat bekleteceğim. Ondan sonra mozzarellamız hazır olmuş olacak. Evet, peynirimi buzdolabında yaklaşık 1 saat kadar beklettim. 5 dakikada buzlukta beklettim. İlk başta buzlukta bekletiyoruz 5 dakika. Sonra da 1 saat kadar normal buzdolabında bekletiyoruz. Ben böyle kaselerin içine koydum ki şekli bozulmasın. Şimdi hep beraber şöyle sizinle çıkartıyorum. Bakın nasıl güzel bir hal aldı. Yumuşacık. Aynı zamanda pürüzsüz bir kıvam. Birlikte keselim. Bakalım nasıl oldu. Acayip sünen muhteşem bir peynir oluyor. Bakın içinin dokusu tam bir mozzarella. Muhteşem bir lezzet. Eğer daha sert olmasını istiyorsanız bir saat değil de bir gün bekletin. Ertesi günde kesip yiyebilirsiniz. Tostlarınızda, pizzalarınızda muhteşem sünen bir peynir olacak. Birlikte tadına bakalım istiyorum öncelikle.
Yumuşacık, süt tadı muhteşem ötesi bir şey. Eğer tuzlu istiyorsanız tuzlu da yapabilirsiniz ama biliyorsunuz ki mozzarella peynirleri tuzsuz, böyle süt lezzetini aldığınız bir peynir olacaktır. O yüzden benim tavsiyem verdiğim reçeteyi tamamıyla düzgün bir şekilde uygulamanız. O zaman bunu gerçekten başaracaksınız. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Atölyelerim hakkında bilgi almak isterseniz bluejasminekitchen.com adresimizden ve Instagram adresimizden bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.